Hepinize merhabalar, ben Beroiw. Evet, Hayalet Kulüp kısmına kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci ve final bölümüyle karşınızdayım. Evet abi, bildiğiniz gibi dün bölümünü yapmıştım sanırım. Bir tane Hayalet Kulüp'e katılmıştım size göstermek için. Ve bu Hayalet Kulüp'ün gizemini çözdüm abi. Gördüğünüz gibi burada yazılar yazıyordu. Bunlar bizim yazdıklarımız. Burada Telegram'lı, spamlı işte bir şeyler yazıyordu. Ve ben bunların hepsini Google Lens ile çevirdim görüntülü olarak. Hiç uğraşamam çünkü yazmaya. Direkt İngilizce çevirdim. Evet ve çıkan sonucu yazdım abi. Şu an defterimde bulunuyor. Ve bu sonucu birazdan sizlere okuyacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Evet, bu videolarda genellikle edit yapmıyorum çünkü yani kısa bir video olacak zaten. Öncelikle bu kulüpler troll amaçlı YouTuber'lar bizi görsün diye yapılmış bir kulüp olamaz. Çünkü bildiğiniz gibi hepsi sıfır kupa ve en yüksek kupasına bakarsak şu anki veya en yüksek hepsi sıfır kupa. Yani kupa kaçta açılıyordu lan kulüpler? Kulüpler en az bir 400 kupada falan açılıyordu. Bir bakacağım şimdi hemen kupa yolundan. Kulüpler 400 kupada açılıyormuş. Eskiden de sanırım bir kupada açılıyordu. <clears throat> Hemen kulübe katılamıyordunuz. Ve bunlar büyük ihtimalle ya oyunun açığını bulmuş kişiler ya da Brawl Stars'ın yöneticileri veya test hesapları. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlık isteği göndersek bile oyuncu kodu bulunamadı diyor. Büyük ihtimalle test hesabı hepsi. Ama bir tek Shelly'si var, o da garip. IEOE diye bir kulüp, yani bunun çevirisini bilmiyorum abi. Bu ne demek? Ozo yazıyor mesela, onları çevirmedim. Fakat şimdi gösterelim şuradan. Ha, şu spam in rooms, clans, make Brawl TV and views for free in Telegram SCREBS diye bir şey. Bu kanal ismi olabilir. YouTube'da arattım ama çıkmadı öyle bir şey. Ve ben bunu çevirdim. Odalarda spam, klanlar, Telegram'da ücretsiz Brawl TV ve görüntü mü yap? Biraz kötü yazmışım. SCRBS abi. Böyle bir şey çıktı. Ve yani çok anlaşılır bir şey değil. Çünkü Google Translate çevirince genellikle böyle saçma şeyler de çıkabiliyor. Ben hala bir şey anlamadım bundan. Ama büyük ihtimalle Supercell'in yönetici hesapları yani bunlar, çünkü başka bir şey olamaz. Ben bu kulüpte kalmaya devam edeceğim. Belki bir şey falan yazarlar. Bu arada 205 gün önce abi şey bile değildi. 2023 falan bile değildi abi. 206 gün önce. Hep yazmışlar bunu. Bak mesela Brawler kulüpten ayrıldı falan yazıyor. Nereden başlıyor? Spam in room. Hep aynı şeyi yazmışlar. Mesela ben buradan başlıyorum şöyle. Faruk kulüpten ayrıldı. Bunları atmamışlar. Kendileri kulüpten ayrılmışlar büyük ihtimalle. Güle güle Brawler kulüpten ayrıldı. Ayrılanların da profiline bakalım. Oyuncu kodu bulunamadı mı?
Bak onunu satayım. Profile giriyorum, oyuncu kodu bulunamadı diyor. Ne alaka? Baksana, arkadaşlık falan da atmıyorum. Neyse. Şuna bakalım. Lan niye arkadaşlık atmaya çalışıyorsun oğlum, bu ne? Gördüğünüz gibi böyle bir tane adam var GG 61 kulübünde. Bu normal bir oyuncu büyük ihtimalle. Yani çok değişik bir oyuncu değil. Bunların hepsi normal oyuncu. Bizim gibi işte kulübe katılmış kişiler, sonra çıkmış kişiler. Onunu satayım. Bu da GG61'de. Dur la. GG61. Bunlar arkadaş büyük ihtimalle abi. Aynı anda çıkmışlar. Öyle yani lan ne? Onunu satayım. Terfi ettirmişler bu Mr. B Brawler. Ne? Hoş geldin. Bu kim? Terfi falan etmişler lan, ne oluyor? Anlamadım bir şey abi. Şu an terfi etmişler mesela abi Mr. B. Sonra kendisi şey... Lan kulüpten çıktıktan sonra nasıl terfi ediyorsunuz? Kafayı yiyeceğim. Bak hoş geldin. Faruk kulüpten ayrıldı. Tombik Kuzey kulüpten ayrıldı ve kulüp etkinliği bitince kulüpten çıkarılacak. Oğlum bu çok değişik bir kulüp abi. Mesela çok garip şeyler yazıyorlar. Merhaba Tombik Kuzey geri döndü. Kulübe döndü. Tombik Kuzey kulübe ayrıldı. Sonra Tombik Kuzey bir daha döndü. Ayrılanlar da abi bir garip çünkü terfi falan edilmişler. Bu bug'lı bir kulüp de olabilir. Ben bu kulübü bir daha şikayet edeceğim abi. Bu nasıl şey kulüp yani, açıklamayı da şikayet etmek istemiyorum. Yok abi, ben şeyi şikayet edeceğim direkt. Kulübü şikayet etmek istiyorum. Yani böyle bir şey olamaz. Neyse abi, bu video bu kadardı. Gerçekten garip bir kulüp abi. Bu çok garip yani. Çok değişik bir kulüp bu. Korkuyorum. <laughs> FBI tarafından aranmam inşallah. Mesela bu Tombik Kuzey. Faruk. Faruk normal bir oyuncu bence. Evet, Royal Faruk. Ama mesela şunlara bakalım bir. Bu normal bir oyuncu değil. Yok, bu da normal oyuncu. Mr. B. Bu da normal. Ne? Ananı satayım. Mr. B ismi ama Max. Sonra değiştirdim bilmiyorum. Ama şu an ismi Max. Ama Mr. B'ymiş eskiden. Bununki aynı mı mesela? Bununki aynı abi. Çok garip lan. Yemin ediyorum. Brawler mesela bu şu an ayrılanlar nerede abi? Ayrılanlar, Brawler'lar. Bu kulüpten ayrılmış mesela. Bir dakika. Yani bu kulüpte değil şu an mesela. Ben bunu arkadaşlıkla atılamam. Ha bir de bir şey daha göstereceğim. Hesap oluşturma tarihi gördüğünüz gibi 2024.
Bunu da buldum ben videodan önce. Baktım bilerek. İşte bunlar hesabı 2024'te oluşturduysa o zaman şey olamaz yani. Bunlar eskiden filan oyunun ilk başlarına katılıp sonra kalmış bir kulüp olamaz. Çünkü 2024 yazıyor. Bak şimdi. Bunlar ayrılıp ayrılıp geri dönüyorlar. Mesela bak bunlar da ayrılmış hep. Evet yani çok garip bir kulüp abi. Gelişme oldukça söyleyeceğim bu final bölümü dediğim gibi. Çünkü gizemini çözdüm abi. Daha çok gizem gelirse veya kulübe bir şey yazarlarsa ben gene söyleyeceğim size. Yani 3. bölümü gelir büyük ihtimalle. Bu arada kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.